Eski ünlü Valorant YouTuber ilk defa C S iki oynuyor hem de hileyle. Peki bu Valorant YouTuber kim mi? Swayze.
Selamlar.
<laughs> Ney bu?
<laughs> Bu One Piece kanka, anime. Gay değilim, yanlış anlama. Aslan ha. Aslan.
Galatasaray mı?
Yok baba, ondan değil.
Ki Valorant, eski ünlü Valorant. <laughs> Aman abi öyle öksüreceksen biz baş, baştan bir çekmeyiz bu videoyu ama kanka.
Dur son bir kez öksüreyim, bekle.
Odağımı da bozuyorsun. Kanka bak bir şey mi? Vallahi video çekmek istiyorum. Böyle yapacaksan çekmek. Eski ünlü Valorant YouTuber ilk defa C S iki oynuyor hem de hileyle. Peki Valorant YouTuber kim mi? Tabii ki de Swayze. Aslanım benim.
<laughs> Baba burada onu yazar gazete, bende renk renk Rolex. <laughs> Baba burada onu yazar gazete, bende renk renk Rolex, sende hep sahte.
Videoyu çok kısa bölüyorum arkadaşlar. dört kişiye on beş günlük xhanger yazılım çekilişi var. Sadece bu videoya özel ve haftaya sonuçlanacak. Açıklama kısmındaki linkten ve yorumlarda sabit olan linkten çekilişe hemen katılabilirsiniz. Mutlaka katıl, katılmaz oluyorsan kazanacaksın. Evet merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Size söylediğimiz gibi eski Valorant YouTuber ilk defa C S iki ile oynayacak. Ben hiç karışmayacağım. Hatta ben koltuğumu bırakıyorum. Bugün yirmi üç Nisan. Kardeşim şey yap sevinsin. Geç kardeşim.
Hemen geçelim baba. Bir an kendimi şey gibi hissettim arkadaşlar. Hani böyle verir ya pederler.
Çay ister misin hayatım?
Yok istemiyorum. Kanka oyuna bir şeyler oluyor. Ali'ye fışkırtma.
Ananın amına koyayım.
<laughs>
Kanka çayın demliğin üst kapağı düşüyor ya.
Bu arada arkadaşlar bu zamana kadar asla ve asla C S iki oynamadım. Yemin ediyorum, yalan söylemiyorum. Zaten birazdan anlayacaksınız oynamadığımı, bu zamana kadar yapmadığımı. Ben kardeşim Valorant'la geldim, Valorant'la gidiyorum. Ama Valorant gay oyunu. Bak adama zarar verdim amına koyayım yanlışlıkla.
Bodrum'a gel bebeğim, Bodrum'a.
Şimdi Ali babam, bu hile çalışıyor mu?
Bak şu an hile açık bak. Adamları ekranda görüyorsun.
Arkadaşlar normalde asla hile oynayanlara karşı böyle bir sempatim olmaz ama artık hileyi seviyorum. Niye diye soracak olursanız adam öyle bir hile yapmış ki Xhanger'da her şey var, anladın mı? Mesela elindeki skin olsun, eldivenler olsun. Onu bunu geçtim yani, kasa açabiliyorsun kardeşim para vermeden oyuna. Bak bıçaklar, karambitler. Görüyor musun ya? Bak şimdi bu orospu çocuğunu vuracağım.
Eyvallah kardeşim. Ama öyle bakarak da çıkma kanka, çok da belli etme. Hile değilmişsin gibi davranman lazım bak.
Amına kodum çocuğu. Dur geliyor, dur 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 gel gel.
Ama bak yine belli ettin. Sanki orada olduğunu bilmiyormuş gibi davran bak.
Gel gel gel.
Aynen.
<laughs> Yapma.
Aynen.
Öyle orospu çocuğu. Tamam çok iyi. E şimdi kaldı mı adam? Bu bizden mi?
Atladı.
Şimdi arkadaşlar kullanmış olduğumuz hile Türkiye'nin en ama en iyi hilesi xhanger. Görmüş olduğunuz gibi burada envanter changer'ımız var. Böyle bir söyleniyor karakterlerimiz var, keleşlerimiz var, bıçağımız var. Yani arkadaşlar anlayacağınız A'dan Z'ye kadar tüm özellikler bulunuyor. Yani kardeşim pek fazla konuşamıyorum bu hile muhabbetlerinde. E sildim eşyayı.
Tıklayınca siliyorsun. Tıklama üzerine.
Şimdi nasıl hile alacağız burada?
Geri mi almak? Sildim bir daha ekleyebilirsin. Ha, şimdi menüyü mü kapatmak istiyorsun?
Aynen bu. Vallahi bilmiyorum beyler. Bak şaka yapmıyorum.
İç satış başka iç satışları kapanıyor.
Roleplay yapmıyorum, bilmiyorum. Şimdi A K alabilir miyim?
A K'yi alamazsın. T'ye geçmen lazım. Şu an zaten satın alma zamanını da kaybettin.
Adam geldi.
Geldiler evet. A site'e girdiler. Dön abi sola, sen benim komutalarımı dinle. Smoke oğlum, smoke'tan vurma oğlum. Ban yiyeceğiz amına kodumun.
Vurma ya kanka, ne bileyim.
Kanka bak dinle bir dakika dur.
<laughs>
Oyunu bırak bana bak.
Legit mi oynamamız gerekiyor?
Legit oynamak ne demek biliyor musun? Şimdi sen hilesin ama hile değilsin. Kimse sana hile dememeli.
Anladım.
Belli etmeyeceksin hile olduğunu, anladın mı?
Yani ben şu an böyle oynarsam hemen yarrağı yiyebiliriz.
Aynen. Suç işliyorsun şu an, tamam mı? Suç işlediğini saklaman lazım.
Anladım kanka.
Tamam. Oyna bakalım şimdi. Ben başka bir şey demiyorum.
Şimdi ben oynuyorum. Tek ben mi kaldım?
Sen de.
bir ve dört clutch.
Evet sen kaldın. Bomba zaten patlayacak. Yani oynasan da olur, <laughs> oynamazsan da olur.
Yine oğlum aşağıya.
Oğlum bak yine yukarı adamların gözüne bakıyorsun. Bakma öyle.
Ay pardon.
Senin takım arkadaşların da seni izliyor şu anda.
Dur kanka. Bak geliyor geliyor. Beni gördü. Bu hile, bu orospu çocuğu bence. Bak hile bak bak bak.
Değil değil. Biliyorsun. Senin orada olduğunu biliyor oğlum adam.
Bak bak bak.
Orospu çocuğu hile kanka bu adam.
Kanka dur, hemen emin olamayız ona.
Ben şimdi başlayayım mı askerlik anlamına?
Atakan arkadaşlar askerdeydi kardeşimiz. Vatanı koruyordu. yirmi sekiz gün boyunca çok rahat bir şekilde uyudum. Ta ki Atakan iki gün üç gün önce mezun oldu askerden. iki gündür üç gündür spor ayakkabıyla uyuyorum arkadaşlar. Çünkü güvenemiyorum Atakan asker.
Ne amına koyayım.
<laughs> Rahat rahat uyuyorduk, kardeşimiz askerdeydi.
Vallahi arkadaşlar.
Artık güvende değiliz yani. Siz de ayık olun arkadaşlar. Spor ayakkabıyla uyuyun artık. Böyle bir kardeş şöyle bir kaslı böyle, anladın mı? Böyle bir adam asker olması çok güven verici bir şeydi. Neyse kardeşimiz yirmi altı yirmi yedi gün yirmi sekiz gün zorlandı yani.
Vallahi
Bedelli yaptı. iki yüz seksen bin lira verdi.
çok zorlandım, yalan yok.
Ee, Allah affetsin.
Allah affetsin.
Fakat artık mezun oldu. Şimdi anılarını anlatacak bize. yirmi sekiz gün boyunca ne tavsiye edersin bu kardeşlerine? Bir şeyler söyle.
Vallahi beyler askerlik güzel bir şey. Allah'a şükürler olsun. Vatana görevi bitirdim geldim. Ondan yana sıkıntı yok. Şu adam bir buraya bir gelsin.
B'deki adamla oynayacağım da git A site'a git.
Tamamdır. Şimdi anlatıyorum.
A'ya git, A'ya git.
Hemen gidiyorum, hemen gidiyorum. Adam orada. Ben görmüyorum değil mi şu adam aslında?
Yo, gör, bilmiyorsun adamı sen.
Tamam, yere bakayım.
Bomba A'da biliyoruz.
Tamam. Çıksana orospu çocuğu. Kanka nasıl çıkıyoruz buradan?
Kanka Space C T L.
Allah'ım kafayı yiyeceğim.
No time.
Bro shut the fuck up.
No time, no time, run.
Ben kaçıyorum, patladı kanka bomba. <laughs>
Hani kötü değil. Bak Ömer oynadı. Kuzenim bak. Çocuk ilk defa oynadı. C S'yi bırak. Yani sen ne zaman Valorant oynuyordun? Kanka çocuk senden daha iyi oynuyor. Yemin ederim sen askerde unuttun. Tabii sen şimdi gerçek hayatta yapıyordun kardeşim.
Arkadaşlar ben kendi kanalımda içerik üretmeyi yaklaşık on bir ay önce bıraktım ve Valorant'ı da bıraktım. Oyun oynamadım kesinlikle. Yani kardeşim artık Valorant'ın devri bitti. Yani o yapan adamlar zaten bu işin babası falan değil. Bu işin babası yıllar önce bizdik. Bu adamlar bizdik. Başka biri yoktu. Güzeldi yani, yapacak bir şey yok. Askerliğimizi yaptık geldik. Allah nasip ederse evleneceğiz. Artık kim olur ne olur bilmem.
Kim oldu belli değil mi? Yani direkt öyle evleneceksin ama yani öyle evleneceksin yani.
E göreceğiz. Bak adamlar geliyor.
Bayağıdır hiç problemi yok diye biliyor musun? İlk defa karşılaştım.
Clash değil kanka, bence başka bir şey oldu. Şimdi arkadaşlar bu işin ehline, bu işin Acun Ilıcalı'sına bıraktım, bu adam artık bir oynasın amına koyayım. Bana bir öğretsin bu işi.
Amına koyayım. Oğlum ben bu koltukta oturarak bir iki yıl üç yıl video çektim. Bu koltuk, bu sandalye ne kadar kötü bir şeymiş amına koyayım.
Amına koyayım ya.
Bak adamı görüyorum ama orada değilmiş gibi davranıyorum. Gördün mü ne kadar relaksım amına koyayım.
Tamam ben şu an seni izliyorum. Arkadaşlar şu an izliyorum, tamam mı? Ali Kats'ı örnek alacağım.
Nasıl izliyor? B'den bizim adamı B'de öldürdüler. Bak bir. Zank. Bak şu mermi izleri falan yok ha oyunda, biz şey yapıyoruz. Bilerek ona vurmadım. Yoksa adamın orada olduğunu biliyorum.
Şu an mesela kapıdan vurabilirsin değil mi normalde istesen?
Tabii canım. Bak biz bombayı kurarken ses, sesini de aldım. Fake atmış.
Baba bak görüyor baba. Neye bak? İşte kanka bak sen bu adam arkadaşlar dayanabiliyor. Ben mesela dayanamam, anladın mı? Uçarım uçarım o adama şu an.
Kanka bu bir sanat. Hile kullanmak bir sanat kanka.
Bak.
Anladın mı?
Bak.
Bekledim. Aim koydum bekledim.
Bak. Beyler bu adam bu işin ehli. Size kötü size kötü mal satmaz.
Hile kullanmak bir sanattır.
xhanger dünyanın ve Türkiye'nin en iyi hilesi birader.
Ya onlar zaten bizi bilen bilir ya.
Oğlum biliyorsun zaten, ben ne anlatıyorum ki amına koyayım.
Ya sen şey yapma. Peki Atakan, seni tanımayan insanlara sen kendini nasıl tanıtırsın? Sen de şimdi bilinen birisin. Atakan Roblox'ta porno videoları çekiyor.
<laughs> Sıkıntı kardeşim ya.
Mesela nasıl tanıtırsın kendini mesela?
Arkadaşlar ben normalde bu kadar küfür kullanan bir adam değilim. Beni bozan kişi bu adamdır. Açık konuşayım. O da kendi çok iyi biliyor.
Doğrudur. Ama ben kimseyi durduk yere de zorla yapmadım yani.
Yo, biliyorum biliyorum.
Senin potansiyelin oydu, ben senin potansiyelini açığa çıkardım.
Biliyorum biliyorum.
Bak ben ne kadar kibarım. Küfür ediyor muyum ben videoda? Hayır.
Asla canım yok.
Asla canım, ne küfürü?
Asla. Kanka scope böyle mi açılıyor?
Kanka normalde öyle değil, biz hilede onu da değiştirdik.
Ne oluyor, geçemiyorum, burada ne var amına koyayım?
Oyunda böyle değil normalde, duvar var.
At abi.
Bu adam hile mi?
Değil oğlum amanım.
Baba bak.
Adam orada fake, fake atıyor yani. A P'li biri varsa diye.
Çık amına koy. On.
Ha? Allah Allah.
Kanka bu adam bu eğmen neler oluyor? Arkadaşlar iki bin yirmide e, Valorant'ta içerik üretmeye başladım.
<laughs>
Yaklaşık bir dört yılım aldı. dört yıl boyunca geliştim mi gelişemedim mi orasını Allah bilir. Bir de.
Oğlum öncesinden P U B G Mobile'ı var bunun.
Tabii canım. Arkadaşlar P U B G Mobile'de full ekibindeydim bu arada.
Ersin Yekin.
Aynen öyle.
Turnuvasına katıldın mı Ersin Yekin'in?
Beyler hazır mısınız?
Bir daha dur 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 sakin ol sakin ol. Acelen yok, sakin ol. Çık vur. Aslanım benim. Git çöz, git bombayı çöz, git bombayı çöz.
Nasıl çözüyoruz bombayı? Çok heyecanlandım şu an.
Git bombaya doğru git. E'ye basacaksın. Bombaya gör. E aynen.
Beyler.
Spike bu bu mu bu?
Spike bu mu şimdi? Vay aman.
Spike bu işte. C dört Spike.
Arkadaşlar bir eğiminiz varsa her zaman altın bileziğiniz budur, anladın mı? E-sporcu olabilirsin, pornocu olabilirsin. Arkadaşlar bu arada size ufak bir bilgi vereceğim. Bu video ne zaman yayınlanacak?
Bu cumartesi. Bugün günlerden Perşembe.
Cumartesi günü Cumartesi günü kaç olmuş oluyor?
Yok çarşamba. Kanka bugün çarşamba beşiydi. Perşembe altısı. Cuma yedisi. Cumartesi sekizi.
Arkadaşlar size e, keleş hakkında gerçek bir bilgi verecektim ama şu an vermek istemiyorum. Neye diye soracak olursanız çünkü ha, önümüzdeki günlerde hala da asker sayılmış oluyorum. Emin olun duyduğunuz zaman aa amına koyayım öyle mi diyeceğiniz bir bilgi.
Değil bana söyle, ben söyleyeyim. Ben asker değilim.
Olmaz öyle.
Nasıl olmaz öyle?
Öyle olmaz.
Tamam.
Kanka şimdi e, kışlalarda bunu söylemeyeyim, boş ver.
<coughs>
Ben bunu sana o, o şeyi söyleyeyim, ondan sonra söyleyeyim.
Lan şey işte e, askeriyede keleş varsa teröristlerden alıyorlar onları. O mu yani?
Onun gibi bir şey.
Tamam oğlum onu biliyoruz zaten.
Ya da çok az oluyor kanka, anladın mı?
Sen gerekeni yapsana, boş ver.
Alim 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 alim.
Vur onu.
Alim izle alim.
Oraya eğim koy bekle çıkma. Vur aslanım benim.
Oğlum ben ben alıştım bu oyuna Ali.
Sağ ol. Vur oğlum. Dur sakin ol. Vurdun zaten ayağından vurdun. Bir daha. Aslanım benim. Dön sana bir daha. Vur bir daha. Son kaldı. Ace atacaksın son.
Ha!
Ace atacaksın son.
Bunu vuracağım şimdi, gel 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 gel.
Ace at elli lira cash. Sağ eğim koy.
Vereceğim mi?
Cüzdan nerede? Bekle getiriyorum.
Neyse biz bu işi yıllardır yapıyoruz. Arkadaşlar bu arada tekrardan söylüyorum. Hileyle oynamayı seven bir adam değilim ama ilk deniyorum ha kardeşim bu arada. C S iki ve xhanger ile oynuyorum. Allah bana bunu yaşattırdı. Ali kardeşim var olsun inşallah bir ömür boyunca.
Al. elli lira.
Beyler elli liramı aldım. Keşmanı görüyor musun bak. Arkadaşlar ben bu adamı çok seviyorum. Biz bu adamla yaklaşık altı yıldır dostuz. Bu adam benim her şeyime koştu. Allah bin bin kere razı olsun. Yani bu adamı destekleyen, anladın mı? Bu adam gerçekten iyi bir adam. İyi birisi. Bu abi birisi mi? Askerlikte de e, biraz zorlandım arkadaşlar. Şimdi yirmi altı gün doğru olun. Bedelli ama yapacak bir şey yok. Gerçi muhabbetini anlatsana. <laughs> Anlat anlat Allah aşkına. <laughs> Ben oynayayım.
Bizim, bizim mahallede bir tane tekel var beyler, tamam mı? Adamla da samimiyiz. Neyse ben bunu askerden aldım, Instagram'a bir hikaye attım. Adam tam böyle arabadan aşağı indim. Antalya'ya geldik. Tekele doğru yürürken bildirimlere bakayım dedim. Tam o saniye tekelci hikaye gülücük atmış. Adam girdim içeri kahkaha atıyordu. Girdim içeri o sıra Atakan da geldi içeriye falan filan derken ee, işte girdik.
Şimdi muhabbet dinleyin beyler.
Atakan biraz tabii askerden çıkmış, psikoloji bozuk, dışarı hayata alışamamış. İşte bizim abiyle konuşmaya başladı, işte diyor abi diyor askerlik çok zor falan filan. Kaç gün yaptın dedi. yirmi altı gün dedi. Abi bir kahkaha attı, bir kahkaha attı.
<laughs>
Oğlum adam on sekiz ay askerlik yapmış amına koyayım. on sekiz ay yani.
Yani beyler yirmi altı günlerde on sekiz ay nerede? Ya ciddi anlamda zor.
Ama şöyle yani sikilmiş götün davası da olmaz kanka. Ha bir gün ha yirmi gün amanım.
Kesinlikle öyle.
Cezaevinin şeyi var mı yani? Ha yirmi yıl yapmışsın ha bir yıl yapmışsın. Bir yerden bir ayda fazla bir süre bu arada.
Vursan onları. Aslanım benim, sol sprey geldi. Amına kodumu.
Ah be olsun beyler. Arkadaşlar bu arada spesifik yorumunuzu istiyorum. Şu anda ilk kez oynuyorum. Bak yalan söylemiyorum. Zaten yalan söyleyecek bir şey yok. Ben yalan söyleyerek para mı kazanacağım amına koyayım? İlk defa oynuyorum. Ali de biliyor. Şu anda ha.
C S iki ilk defa oynuyorsun. Hileyi boş ver. Direkt C S iki komple ilk defa oynuyorsun.
Ha komple ilk defa oynuyorum arkadaşlar.
C S G O'yu da oynadığını ben senin zannediyorum. Oynamıyordun değil mi sen C S G O?
Yok kanka ben oynamıyordum. Ben arkadaşlar yok.
Onu da hiç oynamadın.
Ben sadece bir altı oynadım o kadar. O da Valorant'la videolar var işte. C S bir altı Valorant modu gibi onu oynuyordum. oynuyordum.
İçerik işte.
Aynen öyle. Ama şu an çok mutluyum yani bu şekilde oynadığım için.
Peki şeyi söylesene. Hile mesela hani sen denemek için oynuyorsun bu arada. Hani hileci birisi değil.
Tabii tabii ben değilim değilim asla.
Hileyi de sevmez arkadaşlar. Çok <laughs> haz ettiği konular değil. Hileyi mesela hani keyif al. Farklı değil mi? Oyunu komple değiştiriyor böyle yani. Farklı bir olayı var değil mi?
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Bu bağımlılık. Yemin ediyorum bağımlılık. Ama güzel bir bağımlılık.
İşte gibi.
Yani bir şeyin farkını anlamış oluyorsun hileyle oynadığın zaman. Ya bunun da bağımlısı var. Bir şey diyemezsin adamlara. Sen kardeşim sigara içiyor musun? Bağımlısın. Alkol içiyor musun? Bağımlısın. E bu adam hileyle oynuyor. Sen bu adamın niye Allah'ına dinine küfür ediyorsun mesela? Anladın mı? Etmemelisin. Bu bir zevk. Ama şimdi şey diyebilirsin. Ya ben emeğimle oynuyorum. Bu adam niye hileyle oynuyor? Ya kardeşim ben hile kullanmayı seven bir adam değilim. Bu adam da sen seviyor musun?
Ben seviyorum oğlum.
İşte bak seviyor, anladın mı? Zevkler, renkler tartışılmaz.
Ben abi hileyle video atmayı seviyorum. Hileyi yapmayı seviyorum.
İşte bu adamın işi bu.
Hile kullanmayı seviyorum. Ben çok seviyorum abi. Bana sövsünler yani. Benim çok sikimde değil.
Beyler bana göre xhanger bir sanattır. Kimse yanlış anlamasın. Çünkü hani bu adam bu işi yarım yamalak yapmıyor. Olabildiğince en iyi şekilde yapıyor. Bu orospu çocuğu ne yapıyor mesela?
Kanka.
Buna nasıl küfür ediyoruz?
Ben de bilmiyorum kanka.
<laughs> Tuşu bulamıyorum amına koyayım.
Siktir et amına koyayım. Ne yapayım amına koyayım.
Halim şimdi ne konuşalım? İyi mi kanka şu ana kadar sence?
Tabii canım. Bu da muhabbet işte kanka. Sen ne mi paylaşıyorsun? Sen kendi videolarında böyle misin?
Kanka ben makara şamara full.
E bizde de öyle. Bak işte.
Ama eskiden de artık be...
Ya onu geçtim neyse siktir et. Baba bu Atakan askere gitmeden önce bir son bir videoyu editledi, tamam mı? Editlediği videoda da meme falan çocuk oğlum bedava video editliği yaptı işte, editörlüğünü yaptı.
Şimdi gelelim o konuya aynen.
Lan çocuğun Allah'ına kitabına anasına sövdünüz çocuğun. Yazık değil mi, günah değil mi? Kardeşimiz iyilik için, beni sevdiği için edit yapıyor. Adama laf atıyorsunuz. Bu videonun editini de yapacaktı, vazgeçti.
Babacım yani her şey bu adam için ama kardeşim o videoyu yaptık, ardından diğer gün anama sövenler mi dersin, Allah'ıma sövenler mi dersin? Bak adamlar da geliyor şimdi sövemeyeceğim, küfür edemeyeceğim.
Tabii canım. Sen yorumları daha görmedin bu arada askerdesin.
Ben görmedim. Ben Ali beni asker, ben Ali, Ali askerde arıyorum, Ali şey diyor. Sana nasıl sövüyorlar, nasıl sövüyorlar gör yani. Dedim bir geleyim onların anasını sikeceğim dedim.
Seviyorlar adamı ya.
Yani normalde asla küfür etmem ama
Maşallah maşallah iyi onlar.
bu çocuğu ya. Yani beyler velhasıl kelam. Tamam videoda Ali Koç'un bir tane memini uzun koymuş olabilirim amına koyayım.
Ya ama bitmiyor kanka.
<laughs> Beyler o konuda haklısınız bak.
Çocuklar da haklı biraz. Bitmiyor kanka. Bitmiyor bitmiyor.
Yani küçük Ali Koç bitmiyor tamam, babasını destekliyor.
Vallahi video bitmiyor bitmiyor.
Ben de onu Ali'yi destekler gibi koymak istedim. Bitmiyor ama mim. Haklıydınız. Ondan sonra yoruma bir girdim şey yazmış. İşte Atakan kardeşim eline sağlık ama video yarrak gibi. Anana selamlar. Tövbe yarabbim tövbe. Videoyu editleyenin işte Allah'ını şöyle böyle yapayım.
Tabii canım. Şey bir, bir şey yazmış. Tamam kardeşim ananı sik.
O dine imana söven hemen bir sövebilir mi? Bir kere içimde kalmasın.
Tabii ki. Mehmet bak ben adını diyorum. Mehmet Pro alttan tire dokuz yüz altmış yedi.
Mehmet Bro alttan tire dokuz yüz altmış yedi.
Ulan orospu çocuğu Mehmet, kafir amına koyduğumun evladı seni. Hiç dine imana sövülür mü?
Sövsü serbest.
Ha? Kitapsız seni kafir orospu çocuğu.
Ya Allah'ı kitabı boş ver. Sana küfür etmesi zaten büyük bir fiyasko. Lan nereye bakıyorsun oğlum lan, biraz da git oyna amına kodum.
Kesinlikle öyle.
<laughs>
Şimdi sikeceğim onu. Bak bak bak.
Oy terledim lan Atakan.
Ben de çok terledim arkadaşlar. Antalya yanıyor. Bu adam neyin peşinde bu karşıdaki?
Bekliyor bekliyor.
Bombam yok mu?
Vur bakayım ya, hadi vur lan. Adam bak açık açık geç sana geliyor. Bu arada hile olabilir abi adam.
<laughs> Bu orospu çocuğu hile bu.
Hala sana bakarak geliyor çünkü.
Arkadaşlar bunu şimdi mahremiyetini alacağım elinden.
Bıçak at bir elle daha vereceğim.
Yemin etsene.
Valla.
Siz çok iyisin bebeğim, evet. Bekle. Şimdi seni uçuracağım. Beni dur beni. Ya se ölmeyelim tamam.
Gitti elle. Bomba yine patladı. Oğlum yeniliyorsunuz. Kaybediyoruz. on sekiz kill almışsın ha.
Bu orospu çocukları niye oynamıyor mesela, anladın mı? Hardcore, Balkano. Kanka ben sana bir tur vermek istiyorum.
Belki yeteneğin yoktur kardeşim.
Benim gönlümü gözümü versene babam. Arkadaşlar bu adam buradan oynuyor. Gerekli kişiler arandı. Gereken yapıldı.
Ama gizlice şey videosunda kasa açma videosu var ya, son videomuz arkadaşlar. Bundan bir önceki video gizlice hepsini Atakan yaptı o videonun beyler. Haberiniz olsun.
Beyler bu arada o videoyu yaptım. Bazı bir izleyin, anladınız mı?
Güzeldi. Oğlum adam askerden çıkarttım, tamam mı? Yarına video yayınlanacak. Bir günümü Atakan'a ayırdım. Sabah dokuzdan akşam dokuza kadar Atakan'ı bekledim. Bekledim. Sonra dedim ki bu videonun editi o zaman sana ait. Racon sana yani. Yoksa...
Beyler yemin ediyorum askerden çıktım. Ee, o gün dinlenmem gerekiyor. Saat ikiye kadar videonun kadını yaptım. Sonra netini yaptım. Kardeşim bu adam için, anladın mı? Başka biri olsa yani umurumda olmaz ama bu adam yorulmasın, ben yorulayım. Böyle olmak gerekiyor dostlarına karşı. Bak bak reisime bak.
Onu geçtim, adam askerden aldım. Dedim ki hayalin ne? Hayalin ne? İki tane şey söyledi bana. Birinci dedi hayalim dedi arabada dedi Ati, Jack, e, Son Gaz şarkısını demek dedi. O da ben Antalya'dayım, kendisi Eskişehir'de.
Dinleyin bu arada.
Eskişehir Antalya Son Gaz diye bir verse var. Onu duymak istiyormuş arabada. Onu açtık.
Canlar geliyor şimdi.
İkinci hayal dedi ki McDonald's'a gidip dedi Daba Daba X Large menü ve Big King X Large menü yemek istiyorum dedi. Baba gittik McDonald's'a. Amına koyayım, bir insan McDonald's'ta bin lira harcayabilir. McDonald's popüler olma sebebi ucuz menülerin olması zaten.
<laughs> Evet kanka doğru bu arada.
Neyse gittik abi. Ben iki yüz liraya iki tane köfte burger aldım baba. Menü aldım, yiyorum falan.
O sırada ben bu masayı anlat.
Abi dur abi <laughs> geliyor hepsi.
<laughs>
Kanka adam e, girdi Daba Daba X Large menüyü aldı. Yanına bir de Big King X Large aldı. Patateslerin de boyutunu büyüttü. Süper boyut yaptı. X Large boyut yaptı. İçecekleri de X Large yaptı. Masaya koyduk. üç tane yemek var masada. iki, dört, dört tane hamburger var masada yani. üç tane tabakta dört hamburger var. <laughs> Benim de şimdi ben Atakan'a göre biraz daha kiloluyum. Yani Tuna Tavus'a biraz benziyorum. Boyu da hacimliyim.
<laughs>
Neyse ya Atakan bir lavaboya gitti iki dakika yok ortalıkta lan. Kim gelse bana bakıyor sanki ben yiyecekmişim gibi hepsine.
Masayı dikizliyor, anladın mı? Bunların hepsini bu adam mı yiyecek?
Aynen. Bana bir bakıyorlar sanki hepsini ben yiyecekmişim gibi. Ananı sikeyim, kendimi kötü hissettim. Aradım Atakan'ı hemen. Baba dedim gel gözünü sevdiğimi ye şu amına kodumu, yiyorsan yemiyorsan da ama gidelim. Adam baba hepsini yedi. Bitirdi benim patatesimi de bitirdi amına koyayım. Sikerim ha. Patatesimi de şey yapma lan amına koyayım. O da ayıp kanka ya.
Sonra şey diyorum Ali'ye. Ali kanka ben doymadım. Yani nasıl doymuyorum bilmiyorum.
Doyuramadık abi. Ben doymak istiyorsan ee, farklı çözümler de var da. Boş ver sen yine de. Aç olun nerede söyleme. Bu Şerif kanka.
Bu şerif mi bu?
Aynen Şerif bu kanka. Onun gibi oynuyor.
Kanka dur o zaman şimdi Valorant gibi hissedeceğim. Hissettim.
Hissedememişsin.
Ama yedi H P'ydim ya. Olsun, sıkıntı yok. Yani arkadaşlar şu an bence hileyle oynamak biraz böyle mutluluk veriyor. Yanlış anlamayın sakın. Bak şu yüzden mutluluk veriyor. İlk kez deneyen bir insanım. Yani bunu sürekli kullanmayacağım. Bağımlı olmayacağım. Arada şöyle bir kaçamak yapılabilir. Bak bu kardeşimin sizin için bir de bir günlük bedava hile vermiyor musun sen bu adamlara?
Yok, vermiyorum.
Vermiyor mu artık?
Vermiyorum.
Nasıl vermedin ya?
Yalan öyle bir şey olur mu? Batarız öyle. Ama şey veriyoruz kanka. Parası olmayan kardeşlerimize bedava ile veriyoruz kanka.
O demiş ha.
Özelliklerden kısıyoruz. Aim mod yok. Envanter değiştirici sadece silahları skinlerini alabiliyor. Bıçakları ve eldivenleri yok. Valek var. Deniyor, bakıyor, beğenirse alıyor.
Peki kanka, peki insanlar şunu yapabilir mi? Ben bilmediğim için soruyorum. Mesela hiç hile kullanmadan sadece şu skinleri elde etmek için hani görünüş olsun yapabilir mi?
Onun da, onun da versiyonu var. Envanter değiştirici hilesiz sadece skinlere sahip olmak için o da var.
İşte.
Sıkıntı yok.
Beyler bir hamburger parasına, bak şaka yapmıyorum. Hani oyun içinde böyle zevkinize zevk katabilirsiniz, ne bileyim işte.
Ama kimin hamburgeri olur? Senin hamburger bin lira amına.
Kanka benimki olmaz, o değil.
Seninki değil. Bu farklı bir hamburger.
Mesela aynen double köfte, iki tane böyle çift menüler var ya, çiftli menüler işte iki yüz T L'lik bir menü gibi düşün.
Normal standart bir insan.
Alabilirsin kardeşim, anladın mı? Mesela bak şu bıçak normalde şu bıçak ne kadar? beş bin dolar, dört bin dolar, üç bin dolar.
Vardır vardır vardır.
O aralıklarda al, zevkine zevk at. Tabii karar senin, almak istersen. Ama xhanger'e mutlaka ve mutlaka bir şans verin arkadaşlar. Hani ben kendi görüşümü söylüyorum. Adamlar geliyor bak.
<laughs>
Porno, mikser.
Ya bu videoda çekme sebebimiz, ben şeyi çok merak ediyordum arkadaşlar. Bazen yorumlarda e, hileyle ilgili hani hep belli ettiğinizi, ban yediğinizi söyleyen yorumlar alıyordum. Ben dedim ki lan dedim nasıl acaba ya dedim, hani biz de mi izlemiyorlar, nasıl yani ban yiyorlar. Dedim bir dedim hiç hile kullanmayan birine verelim bakalım ne yapacak. Gerçekten dediğiniz gibi arkadaşlar. İlk defa kullanırken öyle oluyor. Hileye yeni başlıyorsan kanka şöyle bir racon var. İlk başta bir götünü sikilme süreci var, tamam mı?
Evet.
Ban yiyorsun kardeşim. beş altı hesap on hesap banlatıyorsun. Öyle öyle banlamamayı öğreniyorsun. Ben bin tane hesap ananı sikim yıldırım düştü. Ben bin tane hesap banlattım bugüne kadar.
Bu da şey değil mi?
Öğrendim.
Legit meselesi.
Deneyim oldu. Legit olmayı orada öğrendim ben.
<coughs> Arkadaşlar şimdi Ali doğru söylüyor. Mesela beni fark etmişsinizdir. En başından beri yaptığım şey sürekli böyle benim eğim adamın üzerinde, yani adamı görmeden. Bu yüzden ban yiyebiliriz. Doğru bir şey. Ama şunu söyleyeyim. Şimdi Ali mesela arkadaşlar bu oynamış olduğu hesapla bana göre aylardır oynuyor ki üç dört video böyle arkadaşlar.
Evet evet öyle. Sen asker gitmeden önceden beri bu hesapla oynuyorum işte.
Ha işte arkadaşlar nereden baksanız bir ay. Bu adam legit oynuyor ve nasıl oynayacağını bildiği için hesap ban yemiyor. E doğal olarak kardeşim senin hesabına ban yemeyecek legit oynuyorsan. Bak Ali doğru söylüyor. Yani zamanla olacak bu. Bir anda olmaz. Porno. Flashbang.
Sen bana flash atarsın, bizde flash yok mu? Orospu çocuğu seni ya. Amına kodumun çocuğu.
Şu, şu hiledeki özellik çok hoşuma gidiyor amına koyayım.
Değil mi?
Aşırı hoşum.
Bu bomba kamerası olayı bayağı iyi kanka.
Ben bir on...
Ya işimizi iyi yapıyoruz kardeşim ya.
Bayılıyorum ya. Neyse beyler, velhasıl kelam bu videoya bin like gelirse baba başlıyor YouTube'a.
Allah Allah.
C S iki ama.
C S iki. Peki hileli mi hilesiz mi? Ona sonra mı karar vereceksin?
Beyler hileli mi hilesiz mi? Sizden bir yorum istiyorum ben.
Şu adamı kardeşim C S ikide hile videoları çekerken görmek ister misiniz?
Beyler nasıl olur?
Ben görmek istemiyorum şahsen.
<laughs>
Ama siz istiyorsanız da çeksin. Ananı sikeyim, nasıl vurdu lan onu? Üstüne vurdu, üstüne sıkmadım ha bu arada.
Muazzamdı. Beyler bu arada çok öksürüyorum. Askerde otuz kişi aynı yerde yatıyoruz. Yani ister istemez bir gün iyiyiz, diğer gün kötüyüz. Askerlikte kardeşim şöyle anlatayım size kısaca. Çıktığın zaman orayı özlüyorsun, oradayken de burayı özlüyorsun. Saçma bir şey, bunun farkındayım. Özlem de aslında şu. Şimdi oraya gidiyorsun, arkadaşlarım var, sohbet, muhabbet. Ne bileyim işte komutanların komutanların geliyor. Üniformayı giydiğin zaman bir özgür olmuş oluyor. Zaten bu dediğim şeyi askere gidenler bilirler. Yani
Yoktur bence bizden askere giden.
Bel belki vardır.
Hepsi on beş on altı yaşında.
Belki burada bir vardır böyle elli yaşında bir abimiz, kırk yaşında bir abimiz.
Ananı sikeyim, adam orada. Bak bombayı kuruyorum babuş, tamam mı? Benim yerimi biliyor zaten. Adam A P'li mi? Mantıken ne çıkarsam tek yiyeceğim değil mi? Zaten canım da az.
Vay amına koyayım, o da gözüküyormuş altta.
Tabii canım. Silahı da gözüküyor amına koyayım.
Amına koyayım.
Bak difuz kiti var olduğu gözüküyor.
Şimdi sadece arkadaşlar Ali izleyin. Legit nasıl oynanır ve nasıl yapılır. Bak çok basit. Ne oluyor amına koyayım?
Hı? Amına kodumun çocuğu ya. Bıçakla alırım.
Mesela ilk şatında onu vurabilirdin aslında değil mi? Ama vurmadı işte legit.
Vurabilirdim kanka ya. Biraz keyif almak istedim.
E bu hesap ban yer mi amına koyayım? Yemez.
Kanka şöyle bir de oyunda hırs. Hani her her baba bir söz var. Şoförü aşırı sürat, yiğidi süslü avrat öldürürmüş diye bir söz var baba.
Doğru.
Şoför burada biziz, oyuncu. Hızlı süratla belli etmek, anladın mı yani?
Kesinlikle öyle.
Atasözleriyle yaşayacaksın.
Bir de arkadaşlar şunu tavsiye etmiyorum. Şimdi normal hilesiz bir oyuncusun. Bir anda kalkıp işte yeniliyorsun. Ya sikeceğim aralarına gidip hileyi alacağım, her şeyi açacağım.
Öyle başlıyorlar zaten genelde. Karşı hile geliyor, diyor ki ben de hile alayım lan diyor.
Böyle yap. Ha. İşte bunu yaptığınız zaman arkadaşlar sonra yorumları şey yazıyorsunuz. Abi benim hesabım banlandı. Kardeşim bu adamın suçu yok. Bak bu adam legit oynuyor. Bu hesapla bir aydır oynuyor. Belki on tane video yaptı. Belki yirmi tane video yaptı. Sizin bilmediğiniz videolar da vardır emin ol. Kenarda bir yerlerde.
Yok bu arada.
Yok mu hiç?
Çektiğimi atıyorum ya, sikimde değil öyle.
Ama ama kanka bak her, her maç yirmi yirmi beş kill alıyorsun.
Ben YouTuber değilim. <laughs>
Ban yiyebilirsin, yemiyorsun değil mi?
Tabii canım, kesinlikle.
Doğal olarak.
Abi ben sana olayı şöyle anlatayım mı?
Ha, değil mi?
Oyunda iki üç tane ban sistemi var bu oyunda.
Evet baba.
Valorant'tan farklı bu oyun. Ee, bu Vanguard var ya orada. Burada da V E C var, tamam mı?
Evet.
Biz V E C'ten ban yedirmiyoruz kimseye yedi sekiz senedir, tamam mı?
İşte.
Bir kişiyle ban yemiyor. Ama bu oyunda bir de V E C Live ve Overwatch diye iki tane ban yöntemi var.
Hı hı.
O da sen hile olmasan bile e-sporcusun ya. Hile gibi oynadın, report yedin ve yazılım. <laughs> Orada bir yapay zeka var. Senin hile olduğunu düşünürse banlıyor seni. Anladın mı? Hile olmasan bile ban yiyebilirsin.
Kesinlikle öyle.
Arkadan geldi amına koydu seni.
Ben hiç görmedim. Sıfır radar kontrolü.
Ya seste kasmadın ya. Yani ban sistemleri böyle. Valorant'ta yok değil mi? Overwatch falan böyle. Overwatch'ta da seni reportluyorlar. Oyuncuların topluluğunun önüne düşüyorsun. Topluluk diyor ki bu hile veya değil. Topluluk ne derse o. Oy çokluğuna göre banlıyorlar.
Aa direkt onlar puanlıyorlar.
Tabii canım, oyuncular banlıyor.
Vay amına koyayım olaya bak. Valorant beyler artık bence Valorant'ı zaten fark ettiniz, bir sürü insan bırakıyor.
Valorant'ı geçti, sikip attı ya. Ver lan.
Herkes bırakıyor. Sebebi şu, artık Valorant hani böyle birebir fight atabileceğiniz bir oyun değil. Tam aksine sadece böyle skill üzerine kuruldu, anladın mı?
Ya amına koyayım, geçen internet kafeye gittik, tamam mı?
Karakterlerin skill üzerine.
Ne oynasak C S iki oynamaya gittik, Steam çökmüştü, tamam mı? Neyse Valorant oynayak dedik bir yer çocuklarla, beş kişiyiz.
Evet.
Ananı sikeyim ya, maşallah ne kadar iyi oyuncuyum ya.
Oy. Yiyelir mi? Kaçıyorlar amına koyayım direkt.
Kaçtılar amına koyar tabi öldürürüm, tabi kaçacaklar. Neyse baba girdik oyuna. Lan yeni yeni bir sürü. Ben oynarken oyunda Reyna vardı, Jett vardı, Phoenix vardı, Sage vardı.
Değil mi? Şu an kaç tane ajan var?
Ee, sekiz bak yedi sekiz tane ajan vardı.
Yok.
Cypher, Mypher, Sova, Brimstone işte. Abi şimdi oyunda beş yüz tane ajan var, LoL gibi olmuş. Onu geçtim amına kodumun çocuğu oyundayken buradayım, tamam mı? Aldı beni ışınladı bir yere.
İşte.
Beraber bir arenaya gidiyoruz çocuğuyla. Bana vurdu, öldüm amına kodumu. Beni abi bire bire aldı beni.
I S O oynam, I S O almış seni işte.
O oğlum hayırdır amına koyayım. Öyle oyun mu olur birader ya?
Ya kanka artık oyunu ne yapmışlar biliyor musun? Sadece skill ile oynayabiliyor, anladın mı?
Anasını siktiler oyunun kanka. Anasını siktiler oyunun.
Kanka bir skin'e mesela örneğin işte Champion skin'de bin lira bin beş yüz T L para istiyorlar.
Garip bir oyun oldu. Yani beyler şunu söyleyeyim. Bir de şöyle bir sorun var. İçerik üretenler içerik bulamıyorlar. Zaten şu anda belli başlı insan kaldı. Hani yeni türemeleri saymıyorum. Kardeşim bu işi zamanında yapanlar kimdi? iki bin yirmi, iki bin yirmi bir, iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dörtte. Bendik. Ondan sonra
Hiç utanması da yok ha. Mesela ben öyle demiyorum biliyor musun?
ne diyorsun?
Mesela C S'de içerik üreten iki kişi var kanka.
Ha.
Onun dışında diğerleri güncelleme öyle haber, duyum, muyum ya da piyasa analizi yapıyor.
Evet.
Oyun, gameplay üzerine içerik üreten iki kişi var düzenli. İkisi de hileci zaten. Bir Cihan bir ben. Ama ben bunu övünmüyorum.
İşte. Doğru kanka, başka bir insan yok benim gözümde.
Sen utanmaz bir adamsın.
Kanka ben utanmazlık değil. Benim deme...
Doğruları söylüyorum diyorsun ha.
Ben, ben doğruları söylüyorum.
Benim için de öyle bu arada aslan kardeşim. Gel öpeyim seni bu kafandan bir kere.
Helalim seni. Bu arada beyler saçlarımı daha yeni kestirdim.
Aman koyayım. Lan duş almadın, saçların kıllar ağzıma geldi amına koyayım ya.
Yok ya, o yıkadı Orçun abi saçlarımızı ya.
Olsun oğlum kalmış.
Vallahi muazzam yıkadı. Beyler tıraş olduk yepyeni. Yapacak bir şey yok. Önceki halim aynen.
Baskat.
Buz kat, bas kat yaptırdık. Önceki halim daha iyiydi.
Tıraş ya da tıraş anlatsana. Atakan bu arada eğer tanımamış olabilirsiniz. Önceden e, biraz yumuşak bir kardeşimizdi. Ben tanıdığım beş yıl boyunca arkadan saçı bağlıyordu böyle kız gibi. Topuz yapıyordu arkadan.
Sonra beyler bir Semicenk gibi olduk. Oraya kaydık.
Kısa böyle askeri alışkanlık yapmak için önceden biraz kısa kestirdi. Benim gibi yaptı saçları.
Evet evet.
Sonra baba askere gitti. Askerdeyken buna demişler gel kaçma. Gel senin saçını bir keselim.
Beyler inanmazsınız belki.
Almışlar bunu. Anlat.
İkinci gün gittim. Saklanıyorum böyle. Bir arkadaşımın arkasına, komutan bana böyle yaptı. Sen gel saklanma oğlum. Nereye saklanıyorsun dedi. Götürdü beni. İşte bir gittim, içeride bir adam var. İsmi Hamit. Beni bir aldı, bir tıraşladı. Şunu bir vurayım bir saniye. Bak le git.
Legit değil amına koydum belli etti zaten.
Beni tıraşladı. Adam makineyi böyle vuruyor. Bak normalde berber yavaş yavaş alır böyle. Derimi kazdı, derimi.
Koyun yüzer gibi.
Şöyle böyle. İkinci gün baktım tuvalete girdim. Olaydım tamam mı? Beyler yanlış anlamayın. Bir tuvaletim geldi, altıma sıçacağım amına koyayım. Bir gittim tuvalete, kimse yok. Normalde yasak. Yeni temizlemişler. Gittim en sola girdim. Sıçıyorum böyle, bir baktım Hamit'in sesleri geliyor. Yani beni tıraş eden adam alçı yapıyor yukarıda. Bir sıçtım amına koyayım, kapıdan bir çıktım. Bana şey diyor. Timsah mı yedin mübarek? Bu koku ne amına koyayım diyor. O bana öyle yaptı, ben de gittim öyle yaptım. Tuvalete bir sıçtım ama gör. Zehir gibi amına koyayım. Koku böyle havada asılı kaldı. <laughs> İyi yapmamış mıyım?
Benim anlamadım abi içeride şimdi mevzu şu mu yani? Hamit dediğin adam berber değil galiba.
Değil değil kanka.
Şey diyorlar buna, sen kesebilir misin kardeşim? Diyor, keserim diyor ama o mu yani?
Kanka orospu gibi her işi kabul ediyor. Hatta komutan bile şey diyor.
Oo.
Ya böyle küçük orospu diyor bana.
Şaka yapıyor ciddi mi lan?
Ciddi küçük orospu.
Allah Allah.
Vallahi küçük orospu diyordu. Şimdi aklınızda bulunsun tamam mı? Direkt olaya geçiyorum. Komutan fix yap.
Her, herkes yapıyorlarmış bunu ama.
Belki hani böyle yapmayabilirler ama genelde oluyor.
Tabii ama genelde oluyor.
Şimdi tamam mı? Senin ehliyetin var mı? Var değil mi? Araba ehliyetin var. Araba sürebiliyorsun. Gittin askere. Komutan dedi ki gençler ya da işte arkadaşlar ya da arkadaşlarım ya da beyler dedi, ehliyeti olan var mı aranızda? Sen kardeşim akıllılık yaptın.
Oradan bir tane otistik elini kaldırıyor mutlaka değil mi?
Aynen. Böyle eli kaldırdı. Bak maçı da kaybettik. Eli kaldırdı dedi ki komutanım ben biliyorum. Gel diyor oğlum. Diyorsun ki tekmili veriyorsun işte. Bağırıyorsun. Atakan Mert İstanbul Emniyet Komutanım diyor ki git diyor arkadan el arabasını al gel. Bu el arabası bu saatten sonra sana zimmetli diyor.
Bunun da başına bir şey gelirse diyor ananı sikerim diyor.
Aklınızda bulunsun. Öyle bu arada.
Yani olması gereken de şudur. Bir şeyi biliyorsan bilmeyeceksin, bilmiyorsan bileceksin. Baba ne olursa olsun ortadasın. Ne iyisin ne kötüsün ortada, bilmiyorum.
Beyler askerde iş yapanı sikerler.
Cevap yok.
Bak bunun hakkında bir sürü videolar var, haberiniz olsun. Ama kardeşim zaman geçmiyor. Bunun dışında bir şeyler yapmak gerekiyor. Ben mesela nöbetçiydim. Bir yandan ikmalcilere yardım ediyordum. Şimdi ikmalci ne mesela? Koğuşu temizleyen ekip. Bir gidiyordum ikmalcilere yardım ediyordum. Ne bileyim işte eğitimlere gidiyordum. Eğitimlerde yürüyorduk böyle. Yani hoş zamanlarda güzel arkadaşlar edindik. Güzel zamanlar geçirdik. Sağ olsun komutanlarımız çok güzeldi. Mesela Burdur çok güzeldi. Çok bir zorluğu yoktu. Zaten yaptığımız askerlik diye çok konuşmayalım kardeşim bunları. Yeni geldik.
Yarrağı yedik amına koyayım ya. yirmi altı gün anlatacağım diye bekledim burada, biliyor musun?
<laughs>
Baba şöyle anlaş. Bu muhabbeti beğenirler. Seni çok sevmiyorlar zaten bizimkiler. Eğer bu muhabbeti <laughs> duymak isterlerse senden. Ben bunu özel bir video çek. Ben sana bunlara bizimkilere gönderteceğim. İzlesinler seni.
Olur olur, sıkıntı yok.
Beğensinler.
Beyler bu arada hani bedelli askerlik sürecini merak ediyorsanız ben pek çekme taraftarı değilim. Ama işte aklımda soru var gibi Instagram'dan yazabilirsiniz kardeşim bana.
Mutlaka cevap verir. Atakan'da hiç ego yok beyler.
Ha.
Askerlikle ilgili sorun yaşayan, merak ettiğiniz olan varsa direkt cevap verir.
Beyler ben de sizden biriyim. Beyler ben de sizden biriyim. Para pulun şöhretin hiçbir önemi yok. Dünya malı dünyada kalıyor, bizle gelmiyor. Bu adam benim kardeşim. Canımı veririm şu an istese. Bu adam da öyle düşünüyor.
Allah razı olsun.
O yüzden baba bu adamı destekleyin. Bir videoyu şu an like at, bir abone ol, anladın mı? Bu videoyu bir yerlerde paylaş abi.
Ben bir şey diyebilir miyim? Bu hayatta hiçbir şey canını kafana takmayacaksın. En önemli şey bu hayatta ne kanka?
<laughs> Beyler bu dünyada en önemli şey dürüstlük. Abi yalan söylemeyeceksin. Bir de kardeşim
Bir de porno.
ben izlemiyorum ama yap, yapma taraftar.
Ben de izlemiyorum, ben de.
Bana sarışın kızla el yapar. Ben beğenirsem ona gel yaparım. <laughs>
Locada yer yapar, gel yaparım.
Hep kaparım.
Bende Porsche var, bende Merso var.
İstesem alırım bir tane de Pentagon.
Bir tane de Bentayga.
Ben efsaneyim.
Ben efsaneyim.
En ucuz çantam yetmiş K Bottega.
En ucuz çantam yetmiş K Bottega. O zaman görüşürüz baba. Allah'a emanetsiniz.
Onu seviyorum. Allah'a emanet olun beyler.
Bay bay.
Ali kanka nasıl oldu video? Ben çok merak ediyorum.
on numara beş yıldız kanka. otuz altı.